Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı kariyer açılımınız için buradayız. İlişki seti açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacak. İzlemek istersiniz diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için Eylül ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Çok fazla enerji almak istemiyorum. O yüzden en belirgin. Hadi bunu da bırakmak istemedim. Gerekirse doğrulama isteriz. Yanı sıra bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül kariyer enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir yolculuk başlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırım deyin. Şimdi kimi de bu yolculuğu bir süredir başlatmıştır ve varılacak son noktaya ulaşmıştır. Tebrikler o zaman. Onaylanıyorsunuz. Ama ben her zamanki gibi yolculuğun başında olan dostlarımıza hitap ederek konuşuyor olacağım. Çünkü kolektifte çok fazla insan izliyor. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi buraya baktığımızda bitmemiş senfoni kartını gördüğünüz zaman bazı defterleri kapatmanız gerekiyor artık. Yarım kalmış işler olabilir, yarım kalmış evraklar olabilir, yarım kalmış görevler olabilir, sorumluluklar olabilir ve dahi bitmemiş bir senfoniye dönüşerek size acı veren bir döngü olabilir. Çünkü ben burada bariz bir şekilde taptaze bir döngü başlatıldığını ve karmik olarak, ya ilişkiniz nereden çıktı affedin beni, kariyerinizle ilgili ilişkinizi onardığınız, kariyerinizle ilgili karmik döngüyü kırarak adaletli bir karma yarattığınız bir yolculuk görüyorum burada. Burası karma ile ilgili baktığınızda. Ama bunu siz yapacaksınız. Her zaman anlatıyorum. Karmalarımız bizim yönetimimizde. Karma dediğimizde ilişki karmamız da var, kariyer karmamız da var, varoluşsal karmamız da var. Hepsi, hepsi yaşamın tamamını kapsar. Şimdi burada kesinlikle bir sayfa kapatılıyor, yeni bir sayfa açılıyor. Bu aşamada bir sayfayı kapatırken bir döngüyü çok güzel bir şekilde tamamlayarak kapattığınızdan emin olun. Yolculukta paslı çivi gibi ayağınıza takılmasın bir şeyler, olur mu? Gece karanlıkta paslı çivi gibi takılırlar. Mecazen konuşuyorum elbette ki. Neyi tamamlamanız gerekiyor? Ne bitmemiş senfoni haline dönüştü? Bu sarmalın içinden artık özgürleşme zamanı. Bakın 10. 10 numerolojiden bahsedelim. Tarotta kader çarkı.
Numerolojik değer olarak baktığımızda da, kader çarkı olarak baktığımızda da nedir? Yeni taptaze bir döngü. Aktive olmak üzere dönüm noktasına gelmişsiniz. Öyle değil mi? Bu bir dönüm noktası. Bize dönüm noktaları verilir. Ama eylemlerimiz, seçimlerimiz, kararlarımız irademizle açığa çıkacaktır. İrademize karışılmaz. Burada irade kullanıp kesinlikle geçmişte kapatılması gereken sayfaları kapatıp taptaze bir döngüye liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven 1 ve 0 içsel yeteneklerinizi de açığa çıkararak sezgisel biliş, hoşgörü, anlayış, kapsayıcılık, bağışlayıcılık, erdem, irade, azim, cesaret, kararlılık, bir sürü güzel içsel yetenek var. İkisinin birleşmesi gerekir ki çark hayrınıza dönmeye hazır. Burada çok güçlü enerjiler var. <clears throat> Şimdi ya buraya ulaştıysanız tekrar tebrik ediyorum canlar. Ama yolculuğun başındaysanız burayı aktive etmeniz gerekecek. 0 ayrıca seçimler yasasıyla aktive olur. Olduğun yerde kalacak mısın, ileriye doğru gidecek misin diye mücadele verilir. Daha doğrusu mücadele verilmez bireye sıfırda. Mesela birin mücadelesi özgüven problemini aşmaktır. Sıfırda mücadele yoktur ama seçim yapmanız gerekir. Şimdi uzun anlattım ama vardır bir hayrı. Bazen böyle içselleştiriyorum bazı açılımları. Ondan kaynaklanıyor. Görebiliyorum çünkü burada bariz pırıl pırıl bir döngü başlıyor. Şimdi buraya geldiğimizde ilk etapta buradan başlayalım. Burada ne var? Merkezlilik var. Burada çarkın dışında savrulmuyorsunuz. Burada bitmemiş bir senfoniye dönüşen bir döngünün içinde savrulup duran bir durum yok. Burada merkezdesiniz. Burada ani kararlar yok, fevri tutumlar yok, acelecilik yok, sabırsızlık yok. Bir şeylerin etrafından kestirme bir yerlere ulaşmak vesaire. Burası dişil enerji, bilgelik, sebat ve alıcılık var burada. Alıcılık dediğimizde nedir? Yüksek bilinçten gelen, yüksek benliğiniz aracılığıyla size iletilen bilgilere açılmanız gerekecek burada. İlham, yaratıcı fikirler, çözümler, yol, yolculukla ilgili bilgiler size mutlak surette, mutlak surette ulaştırılır. Zaten hali hazırda buradayken bile duyuyorsunuzdur. Burası bana hizmet etmiyor, burada bir şeyleri kapamam gerekiyor, şunu tamamlayıp geride bırakmam gerekiyor, bunu serbest bırakmam gerekiyor. Öyle değil mi? Şimdi burada ne var ilerleyişte? Burada merkezlendiniz, artık cevapları aldınız. Yanı sıra canlar yine belirtmekte fayda var. Aranızda eğer psişik güçlerini kullanarak çalışacak olan dostlarımız varsa, halihazırda böyle bir sahada çalışıyorsanız, ruhani alanda çalışanlar varsa, spiritüel alanda çalışanlar varsa bu enerji çok güçlü bir şekilde destekler sizi.
Bu anlamda güçlü olduğunuzu anlatan enerji. Ama diğer türlü değerlendirdiğimizde, yani kolektifte çoğunlukla konuşuyor olduğumuzda bahsettiğim temel prensip orada alıcılık, sezgisel biliş var orada, bilgelik var, sabır var, sebat var ve cevaplara açıklık var. Ve tabii ki içsel GPS'inizin doğru yönlendirmelerine açılma sonucunda ilerleyişi görüyoruz burada. Burada bir başlangıç zihniyetini aktive etmeniz gerekecek. Canlı, renkli duygular. Bir süredir duygularınızda katılık oluşmuş olabilir. Keyfiniz yok, belki huzurunuz yok, neşeniz yok. Olabiliyor yolculuklarda bu anlamda kayıp yaşayabiliyoruz. Duygusal anlamda katılıklar yaşayabiliyoruz. Canımız sıkkın, motivasyonumuz düşük olabiliyor. Artık hepsini geri kazanarak, renkli, canlı hayallere odaklı bir biçimde. Burada tekrar yine belirtmekte fayda var. Parantez içinde sanat, zanaat, yaratıcılıkla ilgili bütün alanları destekleyen iki enerji görüyoruz burada. Yani belirtelim. Değil mi? Aramızda olabilir, sanatçı dostlarımız olabilir, zanaatkar dostlarımız olabilir. Ama onun dışında yine kolektifle ilgili değerlendirdiğimizde, kolektif enerji olarak değerlendirdiğimizde burada güldür güldür akıcı canlı duygular, renkli hayaller ve duygusal özgürlüğü aktive etmeniz gerekecek. Ondan sonra zaten yaratıcılık ve sezgiler tekrar burada zaten sezgisel biliş çok güçlü. Burada da onlar kıpraşır. İlhamlar gelecektir. Burası inanılmaz güzel bir başlangıç zihniyeti. Çocuk gibi hevesli olmanız gerekecek. Coşkulu olmanız gerekecek. Öğrenme merakınızı korumanız gerekecek. Keza buraya geldiğimizde aynı element var. Burada yürek merkezlilik var. Motivasyonlarınıza dikkat edin canlar bu ilerleyişte. Yüreğinizin sesini takip etmeniz gerekiyor artık şu andan itibaren. Yani mantık ya da zihnin gölge taraflarını değil. Sağlıksız motivasyonlar, kazanma güdüsüyle hareket etmek ya da bir şey birilerine karizmatik görünmek, birilerine üstünlük kazanmak vesaire gibi bir yolculuk yok burada. Burası tam anlamıyla yürek merkezli. Burada da duygusal özgürlük var baktığınızda ve şiir gibi bir ilerleyiş var. Yani kendini sıkıp sıkıştıran ve strese sokan bir varoluş yok orada. Huzurlu, akışta, teslimiyette, itimatla, canlı duygularla yüreğinin sesini takip eden bir eylem tipi bu. Bu eylem. Burası başlangıç zihniyeti, burası eylem. Eyleme geçtiğiniz an. Biraz sabırlı olmanız gerekecek. Biraz dişil enerji. Biraz bir örümceğin ağını örüşü gibi. Her gün bir adım, her gün bir adım. Dantel gibi işleyeceksiniz bu süreci. Burada hasadınız artık böyle kıpırdanıyordur.
Buradaki ilerleyişten sonra burada belli ki belirli tohumlar ektiniz. Artık toprağın altında hareketleniyorlardır. Henüz görmüyor olabilirsiniz ama bunlar hareketlenmedikleri ve evrene katılmayacakları anlamına gelmeyeceği için burası sabırlı olmanız gereken alan. Umut, emek, çaba, sabır, istikrar, süreç, kararlılık. Ondan sonra buradan 8'e, 9'a, 10'a tabii ki ilerleyeceksiniz, öyle değil mi? Elbette ki ilerleyiş o şekilde olacaktır. Burada zaten güneş var. Sizin gibi pırıl pırıl, başarı, mutluluk, özgüven, yaşama sevinci, solar plexus çok güçlü orada. Bireysel ışığınız parlak, bireysel karizmanız güçlü. Özgür hissediyorsunuz burada artık. Her şey aydınlık, her şey belirgin, her şey ışık altında. Belirsizlik yok, itimat boyutu burası. Huzur, neşe, keyif, canlılık, özgürlük, mutluluk, başarı. Tarottaki en güçlü mutluluk, başarı kartı var burada. Hakkınız mı? Elbette ki. Çünkü burada inisiyatif kullandınız. Buraya kadar anlattığımız her şeyi yaptığınız için bu sizin hakkınız elbette ki. Ve buraya geldiğimizde adaletli bir döngü başlıyor artık sizin için kariyer anlamında. Ama yine söylüyorum, bakın, adalet kartını gördüğünüz zaman karmik bir yapısı vardır. Ektiğinizi biçersiniz. Demek ki kariyerinizle ilgili karmayı şifalandırıyorsunuz burada artık. Bir süredir bir şeyler ters gitti. Bir süredir bir şeyler bitmemiş senfoniye dönüştü. Yordu, yaraladı, kırdı, ne olduysa oldu. Ama burada sakinleştiniz. Bütün kontağı kapatırsınız burada. Olmayan hiçbir şeyi oldurmaya çalışmak, zorlamak, süreci, sonucu manipüle etmek, hepsini serbest bırakırsınız. Hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışmaksızın yaşamın içinde alıcılık pozisyonuna geçersiniz. Bilgiyi alıcılık var burada. Anlattım zaten. Ondan sonra yön tayini ve hop kariyer karmanızı dengelediniz. Başka bir karmik döngüye geçtiniz ve adaletli bir döngü bu. Adaletli bir karmik döngü başlıyor sizin için kariyerinizle ilgili. Uğurlu olsun canlar. Çok seviyorum sizi. Özetle bu kadar. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.